Balıkesir'in Edremit ilçesine bağlı Mehmet Alan köyünde Kazdağları'nın efsanesi Sarı Kız için bir konser verildi. Turkish Brass Ensemble'ın şarkılar seslendirdiği etkinlikte sahne traktör römorklarından oluşturuldu. Turkish Brass Ensemble'da İzmir Devlet Senfoni Orkestrası, Devlet Opera ve Balesi, dokuz Eylül Üniversitesi Devlet Konservatuarı ve Ege Üniversitesi Devlet Konservatuarı'ndan sanatçılar yer alıyor. Mehmet Alan Köyü İlköğretim Okulu'nun bahçesine yakılan odun ateşiyle aydınlanan gecede koro, Corc Bize'den Aşık Veysel'e ve Karacaoğlan'a uzanan geniş bir repertuar seslendirdi. Konseri Kaz Dağları'nın eteklerindeki Mehmet Alan, Tahtakuşlar, Yaslıçalı, Hacı Aslanlar, Kavlaklar ve Çamcı köylerinden gelen yaklaşık iki yüz elli kişi izledi.